Selamlar sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Aslında videoyu şöyle açacaktım. Merhaba sevgili hanımlar, ben Ayşenur Mazıcı. Ayşenur tatile çıktı, dedi ki benim bir videom var, benim yerime çeker misin? Ben de olur dedim. Şimdi bana verdiklerini size anlatacağım filan. Evet, bu hale dönüştüm. <laughs> Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ama hayatımda ilk kez de başıma gelmiyor. Efendim Akos'un havuç kızılıyla boyuyordum ben saçımı. Tabii zaman içerisinde aynı boyayı sürekli uyguladıkça saç rengi daha güzel tutuyor. Ancak internete girip Şimera denilen markanın artık satışta olmadığını görünce, onun yan markası Akos'tan da bir yerlerde bulamayınca dedim ben gideyim muadilinden bir şey alayım. Ne alabilirim? Şunu buldum. Selective'in benzeyeni, yani havuç kızılda benzeyeni, numarasını söyleyeyim. 844 Selective. Bunu buldum. Bir de şu an saçımda gördüğünüz olan Vital'in Schwarzkopf, öyle mi okunuyor bilmiyorum. 7887, şu ikisini koyayım, denemen lazım. Birilerine ders olur belki. Bunları buldum. Bakır renkleri içerisinde yoğun iki tane fiyatları da uygun olan, hangisi ücretsiz kargo yolluyorsa ilk önce onu sipariş verdim. Ve tabii ki de önce o kargo geldi, sonra bu. Geleni, yani şu Vital'in 7887'sini bir güzel karışımını hazırladım. Ki ben karışımı her zaman şu Koleston'un 20 volümlük oksidanı ile yapıyorum. İçerisinde bu 50 ml. Ama burada diyor ki kutularda 60 ml kullanın. Dolayısıyla bundan biraz fazla koymak lazım. İkinci tüpten 10 ml kadar ilave ediyorsunuz. Neyse, bunlar detay. Koydum bir güzel, dedim ne güzel bayrama hiç olmazsa saçlarımın beyazları <laughs> kapatılmış olarak girerim. Boyadım saçlarımı. Sürerken fark etmiyorsunuz çünkü boyaların renkleri çok farklı çıkıyor sürüş sırasında. Bir yarım saat sonra falan durulamaya gittiğimde bir baktım ben bayağı vişne kızılı olmuşum. Tamam, kötü bir şey değil. Sonuçta Ayşenur Ayşenurluğundan bir şey kaybetmez ya da Fatma Fatmalığından bir şey kaybetmez. Ama biz kadınlar saçımıza istediğimiz rengi tutturamayınca ne derse ruhumuzun yarısını birileri almış <laughs> götürmüş gibi hissediyoruz. Ki öyle oldu sanırım.
Ne yapacağım dedim şimdi. Yani kuruttum, evet. Fön çektim, tamam. Bu da hoş, tamam. Ama benim istediğim bu değildi ki. Ben havuç kızılını seviyordum. Ve boyanız piyasadan kalktığı zaman gerçekten bu bir yıkım oluyor. Bu gibi dönüşlerde sanırım kuaföre gitmek en doğrusu. Ama kuaföre gidersem ve dışarı çıkarsam 3400 lira <laughs> sokağa çıkma <laughs> ceza parası vermeye hiç niyetim yok. Kaldı ki öyle bir riski alacak kuaför de yoktur herhalde. Şimdi ne yapacağım? Büyük ihtimalle <clears throat> bir açıcıyla, eczaneden dün aldım. Çok dandik bir şeye benziyor ama sonuçta bütün açıcılar aynı. Yani içerisinde bir toz var. Tozu oksidasyon kremiyle karıştırıyorsunuz. Şöyle oksidasyon kremi. Bu da açıcı toz pudra. Oryal dedikleri. İkisini karıştırdıktan sonra çok doğru sürmek lazım saça. Bakın eğer köklerden başlarsanız kökleriniz çok açık renk olur. Saçların şuradan itibareni çok koyu kalır. Böyle bir garip dipler çok beyaz, uçlar çok koyu. Böyle bir garip bir dalgalanma şekli oluyor. Lütfen eğer benim gibi bir hata yaptıysanız <laughs> saçınızın tellerinin iç içe geçmiş böyle küçük huniler gibi düşünün. Yani bir saç telini oluşturan ipi diyelim. Üst üste kapanan küçük pulcuklar olarak düşünün. Boya yaptığımız zaman o pulcuklar açılıyor. İçindeki pigment yok ediliyor. Yani rengi açılıyor. Vermek istediğiniz pigment içine konulduktan sonra pulcuk kapanıyor. Boya işlemi bu. Şimdi bunu saçınıza üst üste belli aralıklarla yaparsanız saçın pulcukları çok zarar görüyor. Kuruyor, açılıp kapanmaktan bazı yerlerinde kırıklar oluşuyor ve yani hırpalanıyor, böyle yapağı gibi oluyor. Yani biliyorsunuz çalı süpürgesi gibi. Sonuçta önümde iki seçenek var. Biri bu şekilde en azından bir ay dolanmak. Dolandıktan sonra <laughs> açıcıyla uçlarını, diplerini boyamadan uçlarını açıp en son 5 dakika diplere sürerek açıcı yaptıktan sonra bir havuç kızılı uygulamak. Bu benim saçımı çok hırpalayacak biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Koronanın bana hediyesi oldu. Değişik hissediyorum kendimi. Sabah kalkıp aynada bakınca aa diyorum, ben unutmuşum akşam uyurken saçımın bu hale geldiğini. Neyse, Allah can sağlığı versin. Ne yapalım yani. Birazcık da böyle kızıl kızıl dolaşalım. Dilerim bayramınız güzel geçiyordur. Dilerim sevdiklerinizle telefonda görüşüp hasret giderebilmişsinizdir. Ben de şimdi kız kardeşimi arayacağım, teyzelerimi arayacağım. Halalarım ve amcalarım hepsi vefat etti. Mezarlarına da gidemiyoruz bu bayram maalesef. Ruhları şad olsun. Umarım güzel yerlerde yatıyorlardır. Nur içindedirler. Biz de saçımızın rengini takıyoruz yani. Hakikaten <clears throat> bazen düşünüyorum da ne kadar küçücük, hiç belki de başkası için bir şey ifade etmeyecek bir garip olaydan çok büyük dramlar çıkarabiliyoruz.
Ağzımızın sağlığı yerindeyse, ruhumuzun sağlığı yerindeyse, sevdiklerimizin sağlığı yerindeyse aslında geri kalan her şey çabayla halledilebilecek şeyler. Kimsenin hayatı mükemmel değil sonuçta. <laughs> Onun için hani saçım birazcık daha koyu olmuşu takmak yerine gidip ben yakınlarımı arayayım. Onlara iyi bayramlar dileyim. Bir sonraki bayramda daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyeyim. Bir sipariş vermem gerekecek ama şundan bana bir tane daha lazım. Belki açık bir eczane bulursam yakınlarda bir koşu gidip gelebilirim diye düşünüyorum. Sonuçta saçlarımı boyamak için benim en az bir ay beklemem gerek. Bu videolarda Ayşenur Yazıcı olarak <laughs> çıkacağım. Olsun, bu da bir değişiklik diyelim. Hadi bakalım, kendimizi fazla da üzmenin alemi yok yani. Saçın başın yerinde, hastalığın yok, bir şeyin yok. Ne yapalım? Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.